Kobani IŞİD saldırısına uğradığı zaman Kürdistan Başur parlamentunda insanlar nasıl kalktı? Evet, peşmergeleri Kobani'ye gönderin dedikleri o ruhu görmek istiyoruz.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilya reş nebêje ser gulên sor.
Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Amerikanlar bildiğiniz gibi bölgede Afganları yalnız bıraktılar. Afganistan'da çekildiler ve gördük Afganistan'da neler yaşandı. Şu anlık herkes bunu tartışıyor. Aynı olay Başur'da ve Rojava'da olur mu? Ben bunun cevabını sizlere vereyim. Böyle bir şey olması imkanı yok. İmkansız. Ben sizlere nedenini de söyleyeyim. Hani neden Amerikanlar Rojava'da Kürtleri yalnız bırakmazlar? Neden Amerikanlar Başur'da Kürtleri yalnız bırakmazlar? Ben bunların nedeni de şimdi sizlere söyleyeceğim. Tek bir sebeple böyle bir şey olabilir. Kürt partilerin arasında çıkan bir problem olursa, Kürt partilerinin arasında büyük bir problem olursa o zaman durum biraz tehlikeli. Yani ben bunu size söyleyeyim. Amerika bölgede çok büyük faydalar sağlıyor. Tabii ki hani Amerika Kürtlerin gözünün güzelliği için bölgede değil. Kendi faydaları da var. Ben bunlar için inanıyorum ki hani Başur'dan çekilmezler kesinlikle. Başur dediğim zaman arkadaşlar hani Kürt bölgelerinin komplesi hakkında konuşmuyorum. Sadece Başur yönetimi altında olan bölgeler hakkında konuşuyorum. Öbür bölgelerinin biraz tehlike altında, gerçekten bunu söyleyelim. Şimdi Başur'da arkadaşlar ilk önce bildiğiniz gibi Amerikanlar bu oldu kaç yıldır hani dünyada ya da bölgede bulunan en büyük konsolosluğunu yapıyorlar. Amerikanlar bunu eşekliğine yapmaz. Amerikanlar bunu bildiği için hani uzun bir süre bölgede kalacaklarını bildikleri için o konsoloğu yapıyorlar. Hani boşu boşuna orayı yapmıyorlar. İkinci neden, bildiğiniz gibi Türkiye'nin böyle bir projesi var. Hani büyüme projesi, büyüme hayali. İşte Kerkük bizimdir, Musul bizimdir, böyle hayalleri var ya, Halep bizimdir. İşte Başur'da o Türkiye ve Kerkük ve Musul'un arasında bulunan bir sınır. Burası bizim, burası bizim, tüm dünya bizimdir kafasıyla geçiniyorlar. Amerikanlar bu projeyi de engellemek için Başur'u kaybetmek istemez. Başur'un kaybolmasını istemez. Irak'ın ortasında, yani ortasında ve güneyinde İranlılar kafalarının istediği gibi takılıyor. Hani Amerika'nın izniyle. Ama Başur'a yaklaşmıyorlar, çok yaklaşamıyorlar. Açık bir şekilde Amerikanların izni var. Kafanıza göre Irak'ın ortasında ve güneyinde takılın ama Başur'a yaklaşmayın. Dördüncü neden. Şimdi bildiğiniz gibi Kandil Dağları var. İnanılmaz dağlar. Orayı en iyi tanıyan, bölgeyi en iyi tanıyan Kürtler. Şimdi olur olmaz oraya mesela cihadi gruplar çıkarsa, o Kandil'e girerse Kandil'den Hiç kimse onları çıkaramaz. Hiç kimse. Kürtlerden başka orayı iyi tanıyan başka hiç kimse yoktur. Oraya girerse oradan çıkartılması imkansız olduğu için Amerikanlar kolay kolay bölgeyi boş bırakmaz. Ve bir de bildiğiniz gibi Başur'da kurulan bu yabancı firmalar gerçekten sayısı hiç hiç az değil. O firmalar bir yerde firma açtığı zaman çok büyük araştırmalar yapıyorlar. Çok büyük şirketlere soruyorlar, bunu araştırın, hani ne kadar orası bu kadar sakin kalacak, oralarda hani bir savaş çıkar mı çıkmaz mı, çok sorup soruşturuyorlar. Bundan sonra gelip işte firma açıyorlar. He, ve bir de bazıları diyor ki hani İranlılar da bölgeye alabilir. Ben bunu da söyleyeyim, İranlılar bölgeye alamaz. Oraya giremez. Oraya girdiği zaman çünkü Amerikanların ve Avrupalıların çok büyük zarara uğrar. Bundan dolayı da hani İranlılar bölgeye çok yaklaşamaz. Bazıları bunu da soruyor. Amerika Rojava'dan çekilecek mi? Aynı şekilde bunu söyleyeyim. Hani Rojava dediğimiz arkadaşlar, benim tanıdığım Rojava, Derezor'dan, Rakka'dan bahsetmiyorum. Kesinlikle çekileceğine inanmıyorum. Bazı bölgeler ara sıra Türkiye rahatsız edecek onları. Ama kesin bir çekiliş olacağını inanmıyorum. Çünkü bölgede arkadaşlar Amerika'nın gerçekten gerçekten çok fayda görüyor Amerika bölgede. Şimdi birinci neden, hani niye Amerika bölgeden çekilmez diye düşündüğüm birinci neden. İncirlik Üssü'nü herhalde biliyorsunuz. Amerikanlar Türkiye ile daima hani hem birbirini bırakmıyorlar, ikide bir de birbirleriyle biraz nasıl diyeyim kavga ediyorlar. Hani ne birbirini bırakıyorlar ne sürekli birbirleriyle de durabiliyorlar. Bundan dolayı Amerikanlar bölgede başka üslerinin olmasını da istiyor orada burada. Sadece hani Türkiye ile inanılmaz bir şekilde bağlanmak istemiyorlar. Hani Türkiye'ye çok muhtaç kalmak istemiyorlar. Bundan dolayı başka yerlerde de bölgelerde de üstünlerinin olmasını istiyorlar. Bu da büyük bir nedendir hani Rojava'dan neden çekilmezler. Herkes bunu biliyor. Hani Amerikanlar niye Rojava'ya geldi? Birincisi petrol kuyularını korumak için. İkincisi IŞİD'i bitirmek için. Hani bunu da unutmamamız gerekiyor. Bölgede İran'ın büyük bir planı var. İran'ın planına da engel olmak istiyor. İran'ın planı şimdi bazılarınız soruyordur nedir? İran'dan Irak'a ta Akdeniz'e bir yol açmaya çalışıyorlar. Bunların da insanların ülkesi içinde yol açmaya çalışıyorlar. Amerika bunu istemiyor. Bu yol da aynı şekilde Suriye, tanıdığımız Suriye'den geçiyor ve Lübnan'dan geçiyor. Yani adamlar böyle yol açmak istiyor. Amerika da bunu istemiyor. Buna engel olmak istiyor. Bölgede Rusya kendini çok Güçlü etmeye çalışıyor. Akdeniz'e açılmaya çalışıyor. Amerikanlar buna da karşı hani bölgede gücünü kaybetmek istemiyor. Hani güç tamamen Rusların eline geçmesini istemiyor. Bundan dolayı da Amerika Rojava'dan bence çekilmez. Bir de Amerika arkadaşlar bölgede olmasının sebebi hani olur olmaz İranlılar mesela İsrail'e mi savaş açar, İsrail'e füze müzeyle saldırır, direkt oldukları bölgede cevap verebilsinler diye Amerika bölgede kalıcı. Rojava dediğimiz yer arkadaşlar, ben Kobani işte başka Kürt şehirlerinden bahsediyorum. Şimdi bildiğiniz gibi Suriye Demokrat Güçleri Kase'de, bildiğiniz gibi Deir ez-Zor'da da bulunuyorlar, Rakka'da bulunuyorlar. Ben Rakka ve Deir ez-Zor hakkında çok bir şey söyleyemem. Olabilir hani oradan çekilebilirler Suriye Demokrat Güçleri. Orada kalmayabilirler. Amerikanlar onların çekilmesini ister. Ya da Amerikanlar bunu da yapabilir. Bildiğiniz gibi Suriye Demokrat Güçleri içinde Araplar da çok bulunuyor. Amerikanlar bunu yapabilir. O Arapları Suriye Demokrat Güçlerin içinde çekip onları başka bir isim altında, hani Amerikanların yapmadığı bir şey değil, başka bir isim altında onları çıkartabilirler. Hani ilerideki zamanda Suriye Demokrat Güçleri Deir ez-Zor'da ya da Rakka'da çekilebilirler. Ama kalabilirler. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi hani Deir ez-Zor'da Rusya güçleri ve İranlılar da bölgede var. Amerika tabii ki istemez hani o koyular her şey Rusya'ya ve İran'a gitsin. İran ve Rusya bölgede daha güçlü olsun. Amerika bunu istemez. Orada da kalabilirler. Şimdi Kobani hakkında da bir şeyler söyleyeyim. Kobani ara sıra Türkiye böyle rahatsız edebilir. Hani köylerin içinde geçip insanları rahatsız edebilirler. Ama tam olarak Kobani'nin düşeceğine inanmıyorum. İnşallah Allah halkımızı korusun. Tek neden var. Hani tek neden Kürtlerin arasında çıkan bir savaş, Kürtlerin arasında çıkan bir fitne fesatlık, Kürt partilerin arasında çıkan bir savaştan bahsediyorum. Hani Kürtlerin arasında hiçbir savaş çıkmaz da bu parti meseleleri gerçekten çok zor bir şey. Partiler arasında çıkan bir çatışma ya da bir savaş gerçekten Kürtlere çok büyük zarar verir. Bildiğiniz gibi böyle şanslar daima insana rast gelmez. Her 100 senede bir rast gelir. Kürtler bu şansı inşallah güzel bir şekilde değerlendirirler. Bu şansı önemini fark ederler. Birbirleriyle kardeş kardeşe el ele gezerler. Biz gerçekten Kürt gençleri olarak Kobani IŞİD saldırısına uğradığı zaman Kürdistan Başur parlamentunda insanlar nasıl kalktı? Evet, peşmergeleri Kobani'ye gönderin dedikleri o ruhu görmek istiyoruz. Aynı şekilde gerillanın Kerkük'te o ruhunu görmek istiyoruz. İkide bir biz Kürt gençleri olarak gerçekten bu çatışma haberleri, bu taraf bu taraftan bir kişi öldürdü, bu taraf bu taraftan 7 kişi öldürdü haberlerinden çok inanılmaz bir şekilde rahatsız, mutlu değiliz. Biz bu çatışma, Kürtlerin arasında çıkan bu çatışmada taraf olmayacağız. Sürekli bunu engellemek için elimizden çıkanı yapacağız. Çünkü biz bunu biliyoruz. Kürtlerin eline çok büyük bir şans geçti. Bu şans da her 100 sene bir gelir. Hani sürekli gelen bir şans değildir. Kürtler bu şansı iyi bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Bizim partilerimiz gerçekten kendi şahsi faydalarını artık bir kenara bırakması gerekiyor. Kürt halkını ve Kürdistan'ı düşünmesi gerekiyor. Bizim için, bu halk için gerçekten bir şeyler yapması gerekiyor. Bunu düşünmesi gerekiyor. Çocuklarımızı düşünmesi gerekiyor. Gelen çocuklarımız Kürtçe unutmaması için bir toprak, bir şeyleri korunması artık gerekiyor. Birlikte çalışması gerekiyor. İkide bir bunu duyuyoruz. İşte CHP HDP ile buluştu. CHP Barzani ile buluştu ve her bir taraf bir şey söylüyor. Şimdi savaşta biz ne kadar, hani biz ne kadar desek de CHP bizim düşmanımızdır. CHP, AKP, işte bu partiler, pislik partiler bizim düşmanımızdır. Her ülkede bu vardır, böyle bir şey vardır. Hani çok lider vardır ki babalarının katillerini bile el uzatmışlar. Mesela Lübnan'ın reisi mesela arkadaşlar. Bunu bile bile hani Beşar Esed, Hafız Esed onun babasını öldürdüğünü bile bile siyasetten mecburluk hani gidip Hafız Beşar Esed'le buluşup birbirlerini öptüler, el ele dolaştılar. Siyasette böyle şeyler vardır. Kürt partilerinde artık kim olursa olsun birbirinizle güzel bir şekilde Allah için, Kürt halkı için birbirlerinizle anlaşın. O CHP'ye, hani CHP gelip sizden destek istiyor ya, birlikte güzel bir şekilde adam gibi böyle elinizi masaya vurun, Kürt halkının şartlarını onlara söyleyin. Biz sizlere destek verirsek bizim şartlarımız budur, budur, budur. Hani Kürtler artık biliyor, CHP'ye güven olmaz. CHP'ye güven olmaz. Onlardan bir söz aldığınız zaman düzgün bir şekilde artık imzayla mı yapılıyor, anlaşmayla mı, belge mi oluyor, ne oluyor, düzgün bir şekilde yapın. Kürt halkının kaderini şansa bırakmayın. Kürt halkına bir şey olursa bu Amerikanlar sattı, Amerika sattı, böyle bir şey yok arkadaşlar. Bizim en büyük problemimiz Kürt partilerinin belli bir hedefinin olmaması. Herkesten bahsediyorum. Belli bir hedef yok. Bu videom bu kadardı. Kusura bakmayın. Uzattım, başınızı ağrıttım. Sizleri gerçekten seviyorum. İnanın.
Sona kadar böyle olmayacak. Biz de özgürlüğümüze kavuşacağız. Biz de hürriyetimize kavuşacağız. Daha çok insanlara ulaşmamız için lütfen beğenmeyi, yorumunuzu yazmayı unutmayın. Bibinum xeyr xaşi. Çabe oranımız.